Herkese selam arkadaşlar, ben Mert. Bugün çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bunun için e, size söyledim. Arkadaşlar bu e, otuz bir abone olduk. Çok teşekkür ederim. otuz abonede bir şey planlamak istiyordum. Ona bakalım yapacağız mı? Bugün gerçekten baya baya video yükledim. Bugün sizin için. Ee, sizi zaten o kadar çok seviyorum ki her gün e, keşke YouTube'da şey yapsam diyorum. Video çeksem diye. İşte ondan dolayı sürekli video gönderdim bugün. Hatta siz benim arkadaşımdan da fazlasınız. Sizi tanımasam da siz benim dostum da sayılırsınız. Sizi çok seviyorum. Ee, bunu hiçbir şekilde ödeyemem arkadaşlar. otuz bir abone gerçekten benim için çok güzel bir duygu. Ee, onu yapacağım şimdi. Gerçekleştireceğim. Neyse arkadaşlar, tamam, devam edeyim ben. Ee, eğer abonemi art, abonemiz artarsa böyle farklı farklı oyun modları falan gelebilir arkadaşlar. Ee, ben yine de bunu söylemek istedim arkadaşlar size. Eğer arkadaşlar böyle farklı farklı böyle videolar çekmemi de istiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz. Zaten şu anda, yani tam şu anda bu videoyu çektiğim anda şu anda e, video yükleniyor bir tane, iki tane. O da e, sizi sevdiğimden çekiyorum. Ee, devam edeyim. Bu videomuz kısa olsa da yine de ben bir teşekkür videosu çekeyim dedim. Ee, şurada ayrıca sekiz bin yedi yüz elli kupa olacağız arkadaşlar. Bir de onu yapayım. Sizin borcunuzu ödeyemem arkadaşlar. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bitirmeyeceğim şu anda hemen. Ben sadece söylüyorum. Sizin de eğer bana arkadaşlar söylemek istediğiniz olursa YouTube'a, yani mesajlara gönderebilirsiniz arkadaşlar. Yani yorumlara e, oyuncu I D'mi de şimdi vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz bana da bu oyunda. E, ayrıca Discord sunucumda da bana e, destek olabilirsiniz. Kendimi vereceğim. E, kendi I D'mi falan vereceğim, adımı. Oradan katılabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şu koltuğa öldük. Sıfır kupa aldık. Arkadaşlar neden Mobizen'den çekiyorum şu an? Normalde ben kendim kendi şeyimden çekecektim. Programımdan. Telefonun kendi programı. Ama şimdi telefonda şöyle bir sıkıntı var. Ee, şu anda baya baya E, şeyler geldi. E, depolama alanı. O sıkıntı oldu. Sıkıntı olduğu için de ben şu anda Mobizen'den çekiyorum, yani olmadı. E, depolama alanınız falan yok dedi. Ben de mecbur olarak Mobizen'den indirip çekmeye karar verdim. Hatta Mobizen için Among Us'ı bile sildim. Ee, arkadaşlar şu anda internet bayağı gidiyor bizim. Ama arkadaşlar sizin için şu anda çektim. O öldü aynen. Neyse tamam, aynı şeyleri tekrarlayıp durmayayım arkadaşlar. Ama yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla abonemiz gel e, aboneniz gelirse arkadaşlar farklı farklı dediğim gibi oyun modları da oynayacağım. Yorumları bırakabilirsiniz. Dediğim gibi Discord'dan da benimle mesajlaşabilirsiniz. Şu arkadaşı da bir kesersek. Bir de bu adam oto mu yapıyor? Duramadı da. Var ya, çok büyük bir şans aldı. Neyse tamam. Şunu da şöyle alalım. Şunu kime verelim arkadaşlar? Bakayım. Emze verelim. Neyse tamam, bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, dediğim gibi çok çok teşekkür ederim. Sizlerin borcunuzu ödeyemem. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Sağlıkla kalın.